Sayın Kaymakamım, Sayın Amirlerim, Sayın Katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İsmim Ali Bozkurt, Batı Gümrük Müşavirliği Üst Düzey Yöneticisiyim. Ee, on beş yıl kendimi tanıtıyorum önce. on beş yıl gümrük memurluğu yaptım. Daha sonra kendi isteğimle özel sektöre bir lojistik firmasının genel müdürlüğüne geçtim. Ee, halen de şu anda serbest meslek mensubu olarak faaliyetime devam ediyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Çatalca çok şanslı bir ilçedir gümrük yönünden. İki tane gümrük müdürlüğü var. Murat Bey Gümrük Müdürlüğü ve Trakya Serbest Bölge Müdürlüğü. Ya bizim lisanımızda Çatalca Serbest Bölge Müdürlüğü. Bu yönden ithalat ve ihracatlarınızda size en yakın mesafede olması nedeniyle bu gümrüklerden istediğiniz zaman istediğiniz bilgileri alabilir, hangi işlemleri hangi şekilde yapmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Biz, ben burada bir e, eğitim değil, sadece bilgilendirme ve tecrübelerimizi paylaşma adı altında bir sunum yapacağım. Zaten Onur Bey Tarım Müdürlüğü ile ilgili süreçleri gayet güzel anlattı. Biz de bununla ilgili prosedürleri anlatmaya çalışacağız. Öncelikle gümrük nedir? Gümrük bir ülkenin gümrük bölgesine giren ve çıkan her türlü canlı veya cansız eşya ve taşıtlarına uygulanacak kuralları belirleyen, gümrük gözetimi altındaki ithalat, ihracat ve transit halindeki eşyayı denetleyen, eşyanın muayenesini yapan, ki burası çok önemli. Niye yankı yapıyor? Eşyaya ilişkin belgelerin doğruluğunu ve gerçekliğini tetkik eden, nakil araçlarının, bagajların ve kişilerin yanlarında ya da üstlerinde taşıdıkları eşyaların kontrolünü yapan, mevzuat çerçevesinde gümrük vergi ve resimlerini tahakkuk tahsil eden bir kurumdur. Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi tüm Türkiye Cumhuriyeti topraklarını kapsar ve Türkiye karasuları, iç suları ve hava sahası gümrük bölgesi gümrük bölgesine dahildir. Gümrük Bakanlığı daha önce çok isim değiştirdi. Gümrük ve Tekel Bakanlığı, Maliye ve Gümrük Bakanlığı, Başbakanlık Gümrük Müsteşarlığı gibiyken şu anda Ticaret Bakanlığı bünyesinde üç ayrı genel müdürlük olarak ana başlıkta toplandı. Daha önceki Ekonomi Bakanlığı'nda bazı birimler katıldı. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'ndan bazı birimler katılarak şu anda Ticaret Bakanlığı olarak e, Gümrük Teşkilatı faaliyetine devam edilmektedir. E, Gümrük Taşra Teşkilatı Dış Ticaret ve Bölge Müdürlükleri olarak e, yapılanmaktadır. Bunların da bağlı gümrük müdürlükleri vardır. Gümrük idareleri gümrük ve dış ticaret mevzuatının doğru uygulanması sırasında diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla sürekli olarak müşterek bir çalışma içerisindedir. Örneğin Tarım Bakanlığı. Bunlar yine Hazine Maliye Bakanlığı, İthalat Genel Müdürlüğü, İhracat Genel Müdürlüğü, Serbest Bölgeler Genel Müdürlüğü, yani Trakya Serbest Bölgemizin idaresini yapan Müdürlüğün genel bağlı olduğu genel müdürlük. Defterdarlıklar, defterdarlıklara bağlı saymanlıklar, mal müdürlükleri, Türk Standartlar Enstitüsü, Sağlık Müdürlükleri, Tarım İl Müdürlükleri, Zirai Karantina Müdürlükleri ki bunları hep duyacaksınız, duyduğunuz ve bildiğiniz ve gümrük ithalat ve ihracatlarında birebir karşılaşacağınız kurumlardır. Kara Ulaştırma Bölge Müdürlükleri, Ölçü Ayar Müdürlükleri, Hıfzıssıhha Müdürlüğü, Müze Müdürlükleri, Çevre İl Müdürlükleri, Orman Müdürlüğü, Emniyet Jandarma Birimleri, Nükleer Araştırma Birimleri, üniversitelerin bazı birimleri, ihracatçı birlikleri olmazsa olmazımız, Ticaret ve Sanayi Odaları, e, ihracatçı birlikleri iki kere yazmışız, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, Tütün ve Alkol Piyasası Düzenleme Kurumu gibi bankalar, liman başkanlıkları, sahil sıhhiye güvenlik kuvvetleri gibi birimlerle mutlaka biz zaman zaman iştigal mevzumuza göre e, bu idarelerde işlem yapıyoruz. Gümrüğe tabi her türlü eşya mutlaka bir gümrük gözetimine tabidir. Gümrükten kontrolü olmadan belge kontrolü ya da eşyanın fiziki kontrolü asla bir ürün çekemezsiniz, ithal edemezsiniz, ihraç edemezsiniz. Şu anda kullandığımız Gümrük Kanunu beş Şubat iki bin yılında dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu olarak yürürlüğe girmiştir. Tamamen Avrupa Birliği mevzuatından Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına derc edilmiştir ve halen uygulanmaktadır. Gümrük Kanunumuzda şu anda mecliste yeni kanunun Avrupa Birliği'ne uyum süreci e, görüşmeleri başlayacak. Pandemi nedeniyle bazı e, ertelemeler oldu. Yeni Gümrük Kanunumuzun daha da revize edilerek ticaretin daha kolay, daha güvenli yapılmasını sağlamak amaçlı yeni düzenlemeler olacağını biliyoruz ve bu konuda da meclisten yeni bir karar bekliyoruz. Gümrük ve dış ticaret rejimi on binlerce sayfadan oluşan bir kurallar bütünüdür. Ülkemizin ekonomik gereksinimleri nedeniyle bu mevzuatlarda sürekli değişimler olmaktadır. Gümrükle işi olan her ticaret erbabı, taşıma şirketleri, ithalat ihracat firmaları, gümrük müşavirleri, gümrükle ilgili diğer memurlar işleri gereği bu mevzuatı sürekli takip etmek, öğrenmek ve bilmek zorundadır. Ben bunu bilmiyordum diyemezsiniz hiçbir şekilde. Gümrük kanunumuz ve mevzuatımız, e, kitaplarımız var. Bunlar zaman zaman sivil toplum örgütlerimiz tarafından, derneklerimiz tarafından kitap haline getiriliyor. Eğer ithalat, ihracat yapmayı düşünen e, siz ticaret erbaplarımız bu konularda bünyenizde çalıştıracağınız ihracat departmanı ya da ithalat departmanı personelinize bu dokümanlardan temin edip onların el altı kitabı ya da başucu kitabı diye e, söyleyebiliriz. Böyle mevzuatlarımız var. Yine bakanlığımız tüm bunu P D F haline getirdim. Gümrük idarelerindeki temel süreçlere ilişkin iş akışları el kitabı. Bir işlemin A'dan Z'ye nasıl yapıldığını e, burada sırasıyla anlatıyor.